Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bugün aslında uzun zamandır yapmaya çalıştığım bir şeyi paylaşacağım. Size ETF listesini vereceğim bugün. Çünkü bayağıdır uğraşıyorum bunu vermekle ilgili. Videolarım gerek kaldırıldı gerek engellendi. Bu videolara beğeni atarsanız kaldırılmasını ve silinmesini engellemiş olursunuz. Bu liste arkadaşlar ETF ile alakalı liste. SEC'in elindeki liste bu direkt. Çünkü SEC'e başvuru tarihleri var. SEC'in onaylaması gereken tarih var ve bir sürü tarih barındırıyor içerisinde ve bir sürü kripto para barındırıyor. Bu da şunu gösterir. Net olarak şunu söyleyeyim. ETF olarak onaylandığı zaman Amerikan borsalarında listelenir. Mesela senin herhangi bir tuttuğun coin Binance'te listelendiği zaman ne oluyorsa Amerikan borsalarında listelendiği zaman kat be kat daha fazlası olur. Kat be kat. Çünkü Amerikalı yatırımcılar ETF'ten kolaylıkla para satın alabilir. Kripto para satın alabilir ve bu kripto parayı da istediği gibi yönetebilir. Çünkü orada bir devlet güvencesi var arkasında ve bu borsalarda listelendikten sonra bu kripto paraların ne kadar değer kazanacağını az çok anlayabilirsiniz. Bu kripto paraların mesela şöyle anlatayım size. Bitcoin'in değerinin 1 trilyon dolarını Amerikan borsalarından alıyor. Yaklaşık 3'te 1'i diyebilirsiniz. Mesela bunu şöyle hesaplayabilirsiniz. Yani Bitcoin çok fazla reklam yapılan, çok fazla adı duyulmuş bir kripto para birimi. O alır derken sen 1 trilyon üzerinden yatırım hesaplama, 100 milyar dolar üzerinden hesapla yatırımını. Çünkü oraya yatırdığın zaman Bitcoin'in dışında Ethereum var biliyorsunuz. Çok tutulmayan Amerikan borsalarında. Ama diğer kripto para birimleri de inanılmaz derecede tutulabilir. O yüzden de bu listeyi sizinle paylaşmam gerekiyor. O yüzden tekrar ve tekrar beğenilerinizi atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bu videoda kaldırılmasın. Şimdi öncelikle listeyi size getiriyorum ve baştan okuyoruz abi. Baştan bu listede ne var? Şimdi karşınıza gördüğünüz listede ilk 5'te bakın basketten sonra Litecoin ETF'leri başlıyor. İlk önce ETF başvurusu yapan firma Canary Capital Litecoin ETF'i. Bu ETF başvurusunu 2024'ün 10. ayında yapmış arkadaşlar Litecoin'i. Ardından Grayscale ve CoinShares başvurularını yapmış. Bu ikinci deadline'ını doldurdu. Sağdan üçüncü seçenek. İkinci deadline'ını doldurdu ve erteleme verildi.
Üçüncü deadline'ı, yani üçüncü, eğer bu kripto para birimi 3 Ağustos'ta zaman doluyor. 3 Ağustos'ta onaylanabilir veya geri sarılabilir. Geri sarılabilir derken buradan evrak istenebilir. Final deadline'ı da Ekim'de doluyor arkadaşlar. Ekim'in 2'sinde. Yani Litecoin ya Ağustos'un 3'ünde ya da Ekim'in 2'sinde ETF olarak açılacak. İlk açılacak ETF'in biz Litecoin olacağını düşünüyoruz. Çünkü Bitcoin'e çok benzer bir durumda, çok benzer şekilde prosedürleri yürüyor ve en kolay onaylanabilecek ETF olduğunu görebilirsiniz. Peki bizim Litecoin'de bastırmamızın sebebi ne? Onu da söyleyeyim size. Diğer ETF başvurusu yapılan kripto para birimlerine bakın abi burada. Kim var? Solana var, Doge var, XRP var, Cardano var, HBAR var, Polkadot var. Bütün bu kripto para birimleri, ETF başvurusu yapılan bu kripto para birimleri Litecoin'in en az 10 katı değerinde. Solana'nın değerine bakın, market değerine bakın. Litecoin şu an 8 milyar dolarda. Hadi tutun ki 9 milyar dolar olsun. Burada önemli olan şey zaten yatırdığın paranın büyüklüğü olacak. Yani sana getireceği büyüklük olacak. Bugün 100 lira Solana'ya attın. Solana 100 milyar dolar yatırım aldı. Senin kazanacağın para Solana'da 150 liradır. Ama Litecoin'de 1000 liradır. O yüzden Litecoin'in piyasa değerine baktığınızda ve ilk onaylanacak ETF olarak baktığınızda Litecoin Ağustos ayında onaylandıktan sonra ciddi şekilde değer kazanabilir. Onaylamazsa eğer Ekim'in ikisinde onaylanma ihtimali neredeyse kesin arkadaşlar. ETF'lerde burada SEC'in görebilirsiniz buradaki listede. Alta geldiğimiz zaman Solana var. Solana'da bir pürüz var. Şimdi Solana ile ilgili çok fazla iyi niyetli konuşan kişiler varken ben şunu her zaman açıklamak istiyorum. Bakın önümüzde bir Ethereum ETF'i var ve yeterince para alamamış bir Ethereum ETF'i var. Yeterince Amerika borsalarından destek görememiş ETF var ve Amerikalılar bunu Ethereum'un maksimum arzının olmamasına bağlıyor. Biz de aynı şeye bağlıyoruz. Solana'nın da böyle bir sıkıntısı var ki maksimum arzı Solana'nın da yok. Yani Ethereum gibi tabii ki de alacak karşılığını ama Ethereum kadar düşük mü karşılık alacak yoksa gerçekten iyi yatırım alacak mı Solana? Bunu hep birlikte göreceğiz. Solana için ETF başvurusu yapanları burada görüyorsunuz. Grayscale, VanEck, 21 Shares, Canary, Bitwise, Franklin burada Solana için ETF başvurusu yapmış. İlk ETF başvurusu Solana için burada ETF başvurularını görüyorsunuz. Solana için görüşülme ne zaman arkadaşlar? Solana'nın görüşülme tarihi Ağustos'un 11'inde.
Olmazsa Ekim'in 10'unda Solana'nın ETF onayı kesinlikle gelecektir diye düşünüyoruz. Bunu da bir sonraki Ethereum olarak düşünebilirsiniz. Yükseliş olarak biz Litecoin kadar yüksek bir yükseliş düşünmüyoruz. Ama Solana'nın da Ethereum'la aynı gideceği garanti değil. Bunun riskini kendiniz alın diye söylüyoruz. Bu tabii ki de yatırım tavsiyesi değil. Bu bir ETF listesi arkadaşlar. Bu resmi bir kaynaktan alınma, yani SEC'ten alınma bir ETF listesi. O yüzden bunu göz önüne alabilirsiniz. Ben bu videoda bu listeyi tutabildiğim kadar da önde tutacağım. Daha sonra XRP'nin ETF başvurusu geliyor arkadaşlar. Grayscale tarafından yapılmış ETF başvurusu. Aynı zamanda 21 Shares, Bitwise, Canary, Wisdom Tree, CoinShares, Franklin tarafından XRP başvurusu yapılmış. Daha sonra Grayscale'in XRP başvurusu tekrarlanmış ve tekrar hani dosyada bir eksiklik olduğunda tekrar bir başvuru isteyebiliyorlar. Peki XRP'den önce Doge'ye gelelim. Doge'nin sadece Grayscale başvurusu var. Daha altta Bitwise'da yapmış. Bunlar zaman aralıklarıyla yaptığı için burada alt alta yazılmamış. Burada Grayscale'in Doge başvurusu arkadaşlar Ağustos'un 19'unda ya onaylanacak ya ertelenecek. Ekim'in 18'inde iş biter abi. Ekim'in 18'inde biter. Doge'nin başvurusu onaylanabilir. O onaylanmazsa öbür Doge başvurusu onaylanabilir. Bu yüzden bakabilirsiniz. XRP'nin toplam 7 adet başvurusu var. Bu başvuruları arkadaşlar Ağustos'un 19'uyla Ağustos'un 24'ü arasında bitiyor bu başvurular. Bu SEC'in cevap vereceği tarih. Mesela third deadline diyor ya, bu üçüncü sefer SEC'in görüşüp erteleme ya da onaylama tarihi. Ama burada baktığınız zaman en kötü XRP onayının Ekim'in 18'inde gerçekleşeceğini görebilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Ağustos'un 19'unda eğer Ağustos'un 19'unda XRP ETF'i onaylanmazsa Ekim'in 18'inde. Ama büyük ihtimalle Ağustos'ta onaylanır arkadaşlar. Çünkü en geç 3. Deadline'da onaylandı. Burada mesela şöyle bir şey var. Mesela Bitwise'ın ETF'ine bakın. Bak birincide onaylanmış. Franklin'in ETF'ine bakın. İkincide onaylanmış. Hashtag'in ETF'ine bakın. Üçüncüde onaylanmış. Burada onaylanmışları da yukarıda görebilirsiniz. Yani ne zaman nasıl onaylanmış. Mesela NYSE'ın dördüncüde onaylanmış ETF başvurusu. NYSE'ın Ethereum ETF'i dördüncüde onaylanmış. Üçüncüde de onaylanabilir. Dördüncüde de onaylanabilir. Bu sıkıntı değil onaylanma zamanı. Burada sıkıntı olan şey yani biz bunu önceden mi girdik yoksa sonra mı girdik? Ha, kendine referans almak isteyen varsa Bitcoin'i referans alsın. Çünkü Bitcoin'de ETF onayları geldikten sonra ne koşulda ne fiyattaymış? ETF onayı gelmeden önce ne fiyattaymış ve ne kadar bir yatırım almış? Bunu görebilirsiniz. 1 trilyon dolardan fazla şu an Amerika borsalarında yapılan Bitcoin yatırımı. Aşağı gelelim arkadaşlar. Hemen devam edelim. Grayscale'in Cardano başvurusu var. Bu başvuruda Ağustos'un 24'üne kaldı. 3. deadline'a kaldı. Bu da en geç Kasım'ın 14'ünde onaylanması bekleniyor. HBAR var arkadaşlar. HBAR. HBAR'ın ki 9 Eylül'de bir de 13 Eylül'de yapılan başvuruların onaylanması bekleniyor. Karşınızdaki listede bu var. Kasım'ın 8'inde 2025'te de kesinlikle onaylanması bekleniyor HBAR'ın da. Polkadot var arkadaşlar. Polkadot'u Grayscale başvuru yapmış ve bu başvuru 9 Eylül'de görüşülecek. Bitwise Doge, bak üstteki Doge bu. Yani üstte Doge başvurusu yapan kimdi? Grayscale'di. Şimdi Bitwise yapmış Doge başvurusu. Ve bunun tarihi de 9 Eylül'de 3. deadline'ı dolacak. En geç Kasım ayında da bu onaylanacak. Yani bizim anlatmaya çalıştığımız şey bu. Yani biz diyoruz ki bak Kasım ayında, Aralık ayında, Ekim'de, Kasım'da çok büyük şeyler olacak. Çok büyük şeyler olacak. Abi havadan gökten zembille inmiyor bunlar. Anladınız mı? Yani bunlar belgelerin sonucunda. Yani burada adam bana diyor ki 3. deadline Ağustos'ta da olacak. Ağustos'ta bir yükseliş yaşanabilir. Niye? ETF onayı gelirse bir yükseliş yaşanabilir. Ama 4. deadline'da ETF onayı gelirse kesinlikle yükseliş zaten yaşanacak. Biz tarihleri bu çerçevede vermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar. Ha bunu belgelediğimiz için, bunu belgeledik şimdi biz. Yani bu video büyük ihtimal yani inşallah kaldırılmaz. Yani beğeni çok olursa kaldırılmaz. Ama biz bunları elimizden geldiği kadar size faydalı olsun diye yapıyoruz abi. Buradaki ETF başvuruları sadece senin cebine faydalı. Başka kimseye bir faydası yok. Burada mesela beni izleyenler var, sevenler var, sevmeyenler var. Burada arkadaşlar yapmaya çalıştığımız şey, yani burada bir para kazanılacaksa eğer, ETF onayları gerçekten iyi bir para getirecekse eğer, ya biz niye bunun arkasında kalalım ki? Yani bugün Pi Network'ü ilk biz verdik. Pi Network'ün ilk videosunu yapan kanal biziz. Diğer kripto para birimlerinin ilk videosunu yapan kanal biziz. Büyüyen 50x 60x yapan kripto paraların kanallarının paralarının şeyini yapan biziz. Muhabbetini yapan biziz. Ha, batan giden kripto paralar da var. Bunların muhabbetini de yaptık. Ama elimizden geldiği kadar insanlara faydalı olmaya çalışıyoruz. Buradaki amaç bu zaten. Hani bu listedeki amaç da bu. Bak bu listede mesela ne var? AVAX var. AVAX'ın şimdi mesela soruyorlar AVAX ne olacak? AVAX ne olacak? AVAX ne olacak abi?
2025 en geç, en geç Aralık ayına kadar. Bakın burada listede var. Aralık ayına kadar. Aralık ayının 12'sinde AVAX'ın da ETF onayı bekleniyor. Ha biz insanlardan neye dikkat etmesini istiyoruz? Şuna dikkat etmesini istiyoruz. Maksimum arzı var mı? Toplam arzı var mı? Açık kaynaklı mı? Bu kripto para güvenilir mi? Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Niye? Kripto paralarda bugün olan şey yarın elinizde patlayabiliyor. Bu şekilde devam ettiğimiz sürece, yani iyi kaynaklarla iyi şekilde devam ettiğimiz sürece tahminlerimizin tutmama olasılığı çok düşük. Ha ben burada neyi tahmin ediyorum? Ben bu kripto paralar arasında en fazla yükselecek kripto paranın ben Litecoin olacağını düşünüyorum. Göreceğiz. Zaten 2 ay var, 4 ay var, bilmem ne var. Göreceğiz. XRP onayının ben en çok XLM'ye yarayacağını düşünüyorum mesela. Göreceğiz bakalım. Yani XRP'nin piyasa değerinin fazlalığından kaynaklı bu. Litecoin'in piyasa değerinin düşüklüğünden kaynaklı zaten bu. Ha bunlar ne oluyor? Hep fayda. Ne olacak? Hep fayda. Niye? Burada mesela Litecoin 20x yaptı, 10x yaptı. Kimin faydasına? Bu ETF onaylarından önce Litecoin tutanların faydasına. Sonra tutsan ne olacak? Zaten belki düşecek ondan sonra. Ama önemli olan işte bu yükselişleri kaçırmamak. Altcoin boğası nasıl gelecek? Böyle gelecek abi. Burada benim size saydığım kripto paralarda 10 tane farklı kripto para var. Bugün altcoin boğası dediğiniz şey aslında 2017, 2018'de olan ve 2022'de olan altcoin boğalarından farklı. Artık işlemler toplu şekilde devam etmiyor. Ethereum ağındaki kripto para birimleri değer kazanmıyor. Ethereum ne kadar fazla değer kazanırsa onlar da o kadar fazla değer kazanıyor. Ayrıca şu anda Solana tabanlı kripto para birimleri de bu ETF'lerden değer kazanacak. Biz ne diyoruz? Yani bunları anlatırken ne anlatmaya çalışıyoruz? Burada baktığınız şey güvenilir olacak. Elinden geldiği kadar en iyi şekilde fayda verecek bu kripto para birimleri. En iyi şekilde fayda verecek. Market değeri düşük olsun ki aldığı fiyat zaten farklı olacak. Bakın Amerikan borsalarında yatırım yapan kişilerin hepsinin lot sayısı belli şeylere yatırım yapıyorlar. Borsalara, hisselere hep lot sayısı belli. Bitcoin'de de lot sayısı belli olduğu için Bitcoin iyi yatırım alıyor. Ethereum'da lot sayısı diye bir şey yok. Maksimum arzı yok. Solana'da yok. O yüzden biz bunu önermiyoruz. Önermeyi de düşünmüyoruz. Biz diyoruz ki mesela Pi Network son çıktığında 100 milyar adet maksimum arz oraya boşuna mı koydu? Hayır. Bunu çünkü istiyorlar abi. Bunu insanlar istiyor. Yoksa yatırım yapmıyorlar. Benim alacağım mal ne kadar olsun diyor. Mesela 10 tane olsun birini alayım tamam diyor. Senin alacağın mal sonsuz. Ben bundan birini alsam ne olacak? Sonsuzu sıfırla çarp sıfır değeri. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bu kripto paraların kötülüğüne bağlanmıyor. Bu kriptodan değil de biraz daha borsa tarafında yatırım yapan finansal yatırımcının elenmesine yol açıyor. Girmemesine yol açıyor. Ha burada para kazanmanın en temel, en iyi yeri bu listeyi göreceksiniz. Bu tarihleri göreceksiniz. Diyeceksiniz ki abi bak bu böyle böyle bu tarihte benim işte tuttuğum para Litecoin Ağustos'un ya 8'inde ya da Eylül, Ekim'de. Ya Ağustos'ta ya Ekim'de onaylanacak. Onaylandıktan sonra benimki 10x gidecek diyebilirsiniz. 10x gideceğinin garantisi yok ama Amerikan borsalarına açılıyor. Başka bir evreye giriyor. Üstelik Bitcoin'le aynı, yarılanmaları da aynı, yapılanmaları da aynı. Sadece adet farkı var aralarında. Biri 84 milyon, biri 21 milyon. Ama Solana'da bir adet sayısı yok. Mesela XRP'nin ne kadar yükseleceğini bence çok ciddi şekilde yükselecek XRP. Niye? Adet sayısı belli, şirketi belli. Amerikan hükümetiyle anlaştılar son zamanlarda ki Trump geldikten sonra biliyorsunuz neler olduğunu. Zaten bu listenin birçoğu Trump gelecek diye başvuru yapıldı. Bu başvurular sonucunda da bu kripto paralar borsalarda inanılmaz derecede değer kazanacak. Ayrıca kripto paraların borsaya girmesi demek. Bitcoin şu an 109 bin dolarlarda, 108 bin dolarlarda. Bakın Bitcoin'in gezdiği fiyatlara bakın, 100 bin doların üstünde. Tamamen Amerikan borsasıyla alakalı. Çünkü bir yerden sonra CoinMarketCap tıkanıyor abi. Böyle trilyon dolarlık borsalara girmek zorunda kalıyor ve bu borsalarda bu kripto paraları yükseltiyor. O yüzden baktığınız abi burada bak, buradaki kripto paralara bakın. Axel, Aptos, Solana, Sui, Penguin, Bonk bile var yani bu kripto paralar arasında. Melanie var, Trump var mesela. Acayip acayip kripto para birimleri de burada görüyorsunuz arkadaşlar. Burada başvuru yapıldığını görüyorsunuz. Bir beğeni çok görmeyin arkadaşlar. Burada anlatmaya çalıştığımız şey tamamen işte biz kazanıyoruz, siz de kazanabilirsiniz demek ve finansal olarak o kadar büyük şeylere, büyük şeyler düşünmenize gerek yok. Bir ETF onayı bile gerçekten finansınızı değiştirebilir. Bunu hep birlikte göreceğiz. Biz de heyecanla bekliyoruz. ETF onayları yani Ağustos'ta, eğer Ağustos'ta ETF onayı başlarsa bunu da vereyim. Eğer Ağustos'ta Litecoin'in ETF onaylanırsa muhtemelen ve muhtemelen Solana'nın, Doge'nin, XRP'nin, Cardano'nun arka arkaya onaylanacaktır. Bu fırsat bir kere geçer elinize. O da bu videoda vereyim onu da. Çünkü ETF başka olmayacak. Başka ETF onayı diye bir şey olmayacak. Hani bir kere gelecek, vuracak ve vurduğu zaman da çok güzel paralar kazandırabilir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar.